Merhaba millet, ben mister Deer. Daha önce hiç her yürüdüğüm hatun düşürebilseydim, tavlayabilseydim ya da daha kaba bir dille yatağa atabilseydim diye düşündüm. Onda on nasıl yaparım sorusunu sordum mu hiç kendime? Eğer sorduysan ve nasıl olabileceğini öğrenmek istiyorsan doğru yerdesin. Eğer hazırsan başlayalım. onda on yapabilir miyiz? Böyle bir şey mümkün mü? Yani yürüdüğümüz her on kadının on ile de birlikte olabilir miyiz? Aslında bunun hani tatminkar olmayan ama net bir cevabı var. Tatmin edebilecek cevaplar var. Bunları katarsam aslında video bile on dakika falan olacak. Direkt tatmin etmese de net cevabı vereyim, bırakayım mı, ne diyorsunuz? Çok da yorulmayız, montaj falan kısa sürer. Hazırsanız söylüyorum. Yok. onda on kimse yapamaz. Net cevapları bitti. Tatmin etmediğini biliyorum. Ne bunu söylersem gene hani birileri mızmızlanmaya devam edecek. Birileri bu hayalin peşinde koşmaya devam edecek. O yüzden tatmin edebilen konulara girelim. Yani en azından neyin nasıl olduğunu bilin. Şöyle bir mevzu var. İşte kimler onda on yapabilirler? Yani YouTube'daki saçma sapan işte kuru kız tavlama videolarını bir kenara bırakalım. Zaten onları yakında Twitch yayınlarında inceleyeceğiz. Link aşağıda vardır. Düşündüğümüz zaman aklımıza gelebilecek birkaç kişi var aslında. Brad Pitt, Jeff Bezos, DiCaprio, Maestri, Neil Strauss. Hani tamam, bu son söylediğim iki tanesi belki biraz daha benim de eğitimini vermiş olduğum baştan çıkarma sanatının mucitleri ya da bu sanatta devrim yaratmış insanlar olduğu için belki biraz daha hani önde gibi gözüküyor olabilir. Ama hepsinin hayatında avantajlar ve dezavantajlar var. Onları daha farklı bir videoda inceleyebiliriz. Ama bu insanlar onla on yapabilir mi? Evet, isteseler yapabilirler. Ama isteseler yapabilirler. Genelde bu soruyu soran insanlar, yani onda on yapabilir miyim diyen insanlar ya da yapabiliyor muyum diye soran insanlar genelde kadınlar tarafından çok fazla kez reddedilmiş ve kadın erkek ilişkileri konularında çok da bilgili olmayan insanlar oluyor. Ve bu insanlar genelde çevresindeki hatunları çok güzel görmeye meyilli insanlar. Ama şöyle söyleyeyim, bu soruyu soran arkadaşlarım iş hayatındaki ya da arkadaş ortamındaki, üniversitede sınıf ortamındaki on üzerinden altılık hatunlara yürürlerse eğer bu beş kişi, evet onda on yapabilirler. Ama isterlerse, ki bu adamlar onda on plus adamlar, onda on bile onda on plus insanlar. Ya gidip onda altılık Kezban Hatun'a yürümezler. Değil mi yani düşündüğümüz zaman?
Çünkü ya bu adamlar bundan tatmin olmayacaklar. Çünkü bu adamlar daha önce çok güzel hatunlarla birlikte oldukları için istemezler. Yani bu adamlar genelde on üzerinden sekiz buçukluk, dokuzluk, on üzerinden onluk ve işte on üzerinden on plus'lık insanlara yürürler. O tür hatunlara yürürler. Ve aslında biraz onların hani hipergamisiyle alakalı bir durum. Çok fazla terminolojiye girip aklınızı karıştırmayı düşünmüyorum ama hipergami kısaca heteroseksüel bireylerin karşı cinsten bir partner seçerken, cinsel partner ya da üremeye değer biri seçerken kendi sosyo-kültürel ve kendine biçmiş olduğu kalite değerinin ya da daha terminolojik olarak cinsel pazar değerinin altındaki insanlarla değil de bu değerlerin böyle kendilerinin çok daha üstünde ya da en azından kendilerine eşit insanlarla birlikte olmayı istemesi kriterine hipergami deniyor. Daha çok hatunlarda bu hipergami muhabbeti var ama hani erkeklerde de var. Kadınlarda bu hipergami farkındalığı doğmatik olarak var ve toplumsal nedenleri de var ama erkeklerde ilerleyen yaşta çıkıyor. Bunun nedeni birazdan örnekler kısmında bahsedeceğiz. Ve dediğim gibi on üzerinden on plus'lık adamların on üzerinden altılık hatunlarla işi olmayacağı için yani bu soru hem evet hem hayır. Yani kendini bilen ve kendine saygı duyan insanlar için cevap hayır. Çünkü bu adamlar da reddediliyor ama ya bu adamlar mesela Emma Stone'a yürüdüğü zaman red alıyor. on üzerinden altılık bir Kezban'a yürüdüğü için değil. Biraz daha aslında hani çok kafa karışmaması için, çünkü bu insanların özelliklerini saymaya kalksak bayağı bir uğraşmamız gerekir incelemek için ama daha spesifik bir örnek verelim. Bir tarafta yirmi beş ila otuz yaşlar arasında bir genç bir erkek arkadaş olsun, tamam mı? Bu arkadaş güzel bir eğitim hayatı geçirmiş, kendini geliştirmiş. Dört dil biliyor. Büyük bir şirkette de üst düzey yönetici. Düzenli olarak spor yapıyor, beslenmesi de buna göre, yani disiplinli bir hayatı var. Kendi parasıyla kazanıp aldığı bir lüks bir evi var, lüks bir arabası, lüks bir motoru ya da her ikisi birden var. Kendine saygı duyan ve kendini sürekli geliştiren bir insan. Bu adama ortalama on üzerinden yedi puanlı verelim. Kalite değeri olarak ya da işte cinsel pazar değeri olarak düşünebilirsiniz. Eğer terminolojiye hakimseniz. Yoksa kalite olarak düşünebilirsiniz. Bir diğer tarafta ise yine aynı yaşlarda üniversite hayatını lay lay lam geçirmiş, bir yumurta kırmayı bile beceremeyen, yemeğini önüne annesi babası getiren, çamaşırlarını annesi babası yıkayan, bulaşıklarını annesi babası yıkayan, düzenli bir spor yapmayan, beslenme konusunda umursamayan, önüne gelen ne varsa abur cubur, ne varsa tüketen bir de hatun var. Biraz da bakımlı ve balık etli olsun. on üzerinden dörtlük diyelim. Şimdi bu arkadaş bu hatuna ve bu hatun türevindeki on kadına yaklaşıyor olduğunu düşünelim. Ve de bu adam benim gibi hani dışarıda sürekli hani hatunlarla yaklaşan bir insan değil. Güven ortamı oluşmuş olan işte iş hayatında, iş ortamında, sosyal ortamında vesaire hatunlara yaklaşan bir adam olduğunu düşünelim. Ortalama bir genç. on tane on üzerinden dörtlük hatunu yürüyor ve hepsiyle birlikte oluyor ise eğer Daha önce eline kadın eli, eli değmemiş, ortalamanın üzerinde bir iki hatunla bir şeyler yaşamamış erkekler bu adam için şey düşünebilirler. Vay be, bu adam bayağı ultra çapkın bir adam. onda on yapıyor, her yürüdüğü hatun alıyor. Maşallah be diyebilir. Ve o adama saygı duyabilir. Hatta ve hatta ya bana eğitim ver, beni eğit senseyim diyebilir. Ama ortalamanın üzerinde bir iki hatunla birlikte olmuş bir erkek için ya da bu konularda bilgi sahibi, deneyimli bir erkek baktığı zaman ya bir şeyler yanlış ya, bu adam, adama bak, adam kendi geliştirmiş lord gibi bir adam, yanındaki hatuna bak maymun gibi. Hani ya bu adam korkak, belli ki bu adamda bir sıkıntı var. Yani yanındaki kadınlar kendine yakışmıyor diyecektir ki zaten bu hani on üzerinden yedilik adam da on üzerinden üçlük hatunlarla dörtlük hatunlarla takılırken hep bir eksiklik olacak içerisinde. O hipergamisi doymayacak. Ya da bir tatminkarlık olmayacak. Böyle bir yerden sonra kendini özgüvensiz ve değersiz hissetmeye başlayacak. Çünkü niye? Kendi değerinde insanlarla birlikte olmuyor. Kendini zorlamıyor, stres altına girmiyor. Yani kendi değerinde, kendi kalite değerinde bir hatuna yaklaşacağı zaman heyecanlanacak, başarısız olacak. Belki hani yirmide sıfır çekecek. Çünkü niye? Daha önce kendi değerinde hatunlara yaklaşmadığı için deneyimsiz. Ama bu arkadaş kadın erkek ilişkilerinde yeni ise, ortalamanın üzerinde iki üç kadınla birlikte olmadıysa tamam, anlarım, zaten hipergamisinin farkında değildir. Kadınlar bu noktada biraz daha avantajlılar çünkü onlar hani daha fazla aldıkları hani riskler falan bahsetmiştik ya daha önce. Ondan dolayı hani kadının evrimsel olarak zihninde zaten var bu. Güçlü bir erkekle birlikte olmalıyım dediği için ve toplumsal bir etkisi de var. Genç yaşlarında kadınlar daha böyle vücudu şekilleniyor ve karşı cinsten kendilerine gelen ilgi işaretlerini anlama noktasında genç erkeklere göre bir hayli yetenekliler.
Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni aleyhine geçiyor diye parmakla gösterirdi.
Genç erkekler kendilerine verilen ilgi işaretlerini anlama noktasında berbat durumdalar. Ve çevresinde de eğer bu konularda yetenekli insanlar yoksa kadın erkek konularında belki bir ömür hiç farkında olmaya da bilip belki hayatı boyunca hiç bir kadınla birlikte olamıyorlar. Belki de görücü usulü evlendiriliyorlar. Erkekler kadınlarla birlikte oldukça değerlerinin farkına varırlar. Belli bir yaştan sonra kadınlarla yakın olduktan sonra cinsel birliktelik yaşadıktan sonra bu skor muhabbeti oradan gelir zaten. Erkekler skor arttıkça kendini daha değerli hissederler. Çünkü ne kadar güzel kadınla birlikte olurlarsa hani böyle bir kademe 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 o kadar fazla değerinin farkına varıp o kadar güzellikte hatunlara yürümeye başlarlar. Ve genç yaşta evlenen erkeklerde birçoğunda bu problem oluyor.
Çünkü genç yaşta farkında olmadan evleniyor ve sonra işte birkaç hatunla tanıştıktan sonra, belki birkaç kaçak et kestikten sonra diyor ki lan bir dakika, ben daha değerli bir erkeğim ve ben bu kadınla niye birlikteyim deyip hani ya işte daha fazla aldatmaya başlıyor ya işte biraz parayı bulunca o para kısıtlı inancı da ortadan kalkınca laps hemen karıyı boşayıp daha genç bir karı almaya falan çalışıyor. Böyle muhabbetler olabiliyor. O yüzden zaten genelde bu on üzerinden kadınları sınıflandırma noktasında dediğim gibi ortalamanın üzerinde güzelliğe sahip kadınlarla birlikte olmayan erkekler bir hayli garip bir grafiğe sahip olabiliyorlar. O yüzden sorumuzun cevabını tekrardan dile getiriyorum. Kendinin farkında olan, değerinin farkında olan bir erkek ve kendine saygı duyuyorsa eğer onda on yapamaz. Çünkü kendi ligindeki hatunlar seni reddedebilir. Bu normaldir. Çünkü sen piyano çalıyorsundur, yürüdüğün hatun gitar çalan erkekleri seviyordur. Belki sanatla uğraşan erkeklerle pek arası değildir, motor süren erkekler arası daha iyidir falan. Yani işin özü şu, kendi liginizde top koşturun ki kendinizi geliştirebilirsiniz. İşin özü budur. Peki gelelim bunları böyle anlatıyorum falan da ben ne yapıyorum? Benim için durumlar nasıl? Benim için durumlar şöyle. Zaten beni biliyorsunuz, ben hani bardır, gece kulübüdür ya da alışveriş merkezidir. Sokakta yürüyor da olur, kendi olabilir, toplu taşıma da olabilir. Bir hatun tanımaya değer görüyorsam giderim, tanışırım. Zaten daha önce spontane tanışma ses kayıtlarımı ya da videolarımı sizlerle zaten paylaşmıştım. Playlist kısmı şurada var. Peki nasıl oluyor bende durumlar? Sokakta yürüdüğüm hatunlar üzerinden konuşacak olursak eğer on beş hatuna yürürüm. beş tanesi beni görmezden gelir. Yani ortalama değerler bunlar tabii ki. Onuyla hoş sohbet ederim. Altısından numara alırım. Dördüyle, üçüyle, çok değişkenler ama üçüyle diyelim ortalama date'e çıkarım. Bir tanesi de ilişkiye girerim. Tabii ki bunlar tamamen ortalama sayılar. Bir tık üstü bir tık altı değişebiliyor. Ve genelde yaklaştığım hatunlar da genelde on üzerinden yedilik hatunlardır. onda on plus hatunlara kadar gider. Bazen on üzerinden altılık, altı buçuk hatunlarda yürürüm. Bu biraz garip gelebilir. Ama nedeni şu ki bir değişken faktör daha yaşadığımız yer. Tamam, iş seyahatlerim nedeniyle çok fazla yer değiştiren bir insanım. İşlerim gereği, eğitimler falan verdiğim için. Ama gün toplamına bakarsak ve yıllık baza vurursak da benim hani yıl içerisinde en fazla vakit geçirdiğim yer Adana. Adana'da da genelde hani görebileceğin en maksimum güzellikte hatunda on üzerinden sekizlik hatunlar ki zaten bunlar da iki elin parmaklarını geçmezler. Zaten çoğuyla da ben tanıştım. O yüzden genelde burada hani yedi bulursan iyi ama genelde altı buçukta gider. Ama tabii ki İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Muğla
Çok hoşdur.
Ama bana ne?
gibi yerlerde de kesinlikle ve kesinlikle hani on üzerinden yedilik hatunların da altına pek düştüğünde görünmemiştir. Evet, bu muhabbet böyle. Peki siz neler yapıyorsunuz? Siz dışarıda hatunlarla tanışıyor musunuz? Yoksa kendi ortamınızda mı hatunlara yürüyorsunuz? İş ortamı, sosyal ortam vesaire. Siz on üzerinden kaçlık bir erkeksiniz, on üzerinden kaçlık hatunlara yürüyorsunuz. Küçük bir parantez açıyorum. Ama hani hatunları on üzerinden değerlendirme noktasında eğer ortalama güzelliğin üzerinde ortalama iki hatunla birlikte olmamışsanız eğer lütfen on üzerinden bir değerlendirmeye sokmayın hatunları yazarken. Ya da işte on üzerinden bir sayı vermiş olan insanların da yorumlarına yorum yapmayın. Çünkü sizlerin grafiği biraz değişken oluyor. Zamanında benim de öyle ilk başlarımda. Öğrencilerim de geldi böyle oluyor. Lütfen çok böyle aşağıda ortalık karışmasın. Siz hayatınızda neler yapıyorsunuz? Nasıl bir gelişim gösteriyorsunuz falan? Neler yapıyorsunuz? Hani kalitenizi arttırmak için falan. Bunları yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene kadar ben mister Deer. Bay bay.